Demiyorum resmi nikahlı bir evlilik, dini nikahlı bir şey.
Açıkçası sevgilin işte.
Siz yani şöyle söyleyeyim, hani arkadaşlık ediyor musunuz, flört, acaba evlenir miyiz?
Sevgilin.
Ee, Cuma günü aramış.
Hiç şimdiye kadar. Es
Demiş ki flört ediyorduk, hani acaba evlenir miyiz? Bayağı bir buçuk ay bir parka gidiyor musun? Parkın adı ne ya?
Esra abla ben hayatta var ya, ben flört etmedim, flört etmeyi de bilmem.
Yani
Parka da gitmedim ben.
Doğan Özpark Esra Hanım, Doğan Özpark.
Ya bana bak, sen var ya, sen varsın ya, sen sen. Sen varsın ya.
Sen, sen beni kandırdın Şenol.
Kapat o telefonu, kapat. Bak bana var ya, benim ağzımı açtırma.
Ya,
eğer bak Şenol abi özür dilerim.
Esra ablaya izin vermiyorsun. Buyur abla.
Ee, yaşanmış şeylerle ilgili benim ağzımı açtırma diyorsan ayıp deme.
Onu demek istemedim abla, özür dilerim senden.
Ha anladım.
Esra ablacığım benim var ya flörtüm olmadı ablam, olmadı ya.
Peki bak Müjgan sana hiçbir şey, yani bir isim sana bir şey hatırlatmıyor mu? Veriyor Müjgan ya, tanıdı ya.
Abla bakar mısın? Benim var ya Müjgan diye öyle bir sevgilim olmadı ablam, olmadı Esra ablam, yok ablam yok.
Tanıdı ya, açtırma benim ağzımı diyor.
Yengemi bağlayabilirsiniz ablam, ne olur Hülya'yı bağlayın ya.
panik yapma Şenol, panik, panik yapma. Sen beni kandırdın.
Ya sen var ya, sen
Çeyizlerimi senin için
Şimdi Müjgan Hanım,
kendine, sen kendine
saklamıştım. Şu anda
Müjgan Hanım yani şimdi şunu söyleyeceğim.
var ya.
Beni kandırdın derken <coughs> hani evleneceğiz dedi, buraya mı geldi?
evet, evet Esra Hanım,
Aa.
Söz
evet, evet.
Yalana bak, yalana, yalana bak. Nasıl iftiracısın ya. Allah seni var ya iftiradan, Allah seni var ya kurban oldum.
İftira mı? İftira mı?
Allah sana kurban oldum ne var?
iyi, e, sizi
Allah seni havale ediyorum, seni Allah'a havale ediyorum. Seni var ya sen.
Orada gördüm, şok oldum Esra Hanım. Ben kandırılmış
e,
Ya ben seni tanımıyorum ya.
bir kadınım şu anda.
Ya sen benim resmen karım mısın?
of eyüzübillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim.
Eşim misin? Nikahlı eşim misin sen benim? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Çocuğumuz mu var?
Hayallerimle oynadın.
Senin sen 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 hayalin git başka yerde ara, başka yerde ara.
Sen benim kalbimle oynadın Şenol.
Ben bekar adamım.
Şu anda orada
Ben senin hayalin, ben bilmem onu, ben
Sus gel.
oturuyorsun.
hayalde geziyorsun herhalde.
Ve bir şey soracağım.
Sus bir gari.
Yanındaki hanımefendiye niye üzülüyorsunuz?
Hı?
Çünkü bana söylediği şeylerin aynısını söylüyor Esra Hanım.
Bak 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 bak.
Bana baktığı gibi bakıyor.
Ya sen niye uzatıyorsun?
Nasıl üzülmem?
Esra'nın programını niye işgal ediyorsun? Sen kapatsana ya. Ya senin bir yalan olmasa Esra abla, yalansı olmasa gocunma.
Bana baktığı gibi bakıyor Esra Hanım.
Senin yalan vardı gocunuyorsun. Sen tabi git başka yerden ara. Ben sen benim neyimsin ya? Ben seni tanımam ya.
Yazık, çok.
Bana dikkat et.
Müjgan Hanım siz
on beş gün önceye kadar bana aşkım diyordu Esra Hanım.
Ağzımı açtırma. Açtırma ağzımı. Bak ağzımı açtırma, beni
on beş gün
açtırma ağzımı diyor işte.
sinir etme. Bak sen benim var ya, sen benim buradan mutluluğumu bozuyorsun.
önceye kadar.
Terbiyesizlik yapma.
Sen de benim mutluluğumu bitirdin Şenol.
Ha yenge, evet
Abla, ablam tanımıyorum,
Tamam bak yengen
bir
inanmışsın abla.
telefondaymış.
Esra
Yengem
bekleyin, telefonu bekletin.
abla.
telefondaymış bak.
Songül.
Yengem telefondaymış.
Yengen telefon attı. Hülya Hanım ne oldu?
Sus kar biraz bakayım.
Tanımadığı birine bu kadar tepki göstermesini anlayamıyorum ben de.
Esra ablam, Es, Esra abla, Esra ablacığım bir şey soracağım sana.
Açtırma ağzımı diyor. Hülya abla.
Hülya'yı bağlasınlar yengemi.
Alo.
Hülya Hanım merhaba.
Yenge ne yapıyorsun?
Merhaba. Efendim, Esra Hanım, iyi yayınlar.
Hayırlı yayınlar. Hülya abla.
Merhabalar.
Ee, siz Müjgan Hanım'ı tanıyor musunuz?
Alo Esra Hanım.
Merhaba. Niye ağlıyorsun?
Merhabalar. Hayırlı yayınlar.
Aa. Teşekkür ederim. Ee, hep sizle konuşmak istiyor.
Evet, tamam, ben şu anda müsaitim.
Siz...
Ne sormak istiyorsanız sorabilirsiniz.
Tamam. Niye ağlıyorsun? Bir peçete verin.
Ya Allah aşkına onu orada üzmesinler.
Allah'ım.
Onun hiçbir tane kız arkadaşı da olmadı. Hiçbir nişanı da olmadı. Sözü de olmadı. Hiçbir şey olmadı. Onu orada üzmeyin. Bakın biz de burada üzülüyoruz.
Benim abla benim böyle bir şeyim olmadı.
Ama Müjgan Hanım diyor ki biz...
Yalan. Yalan. O başka birilerinin oyunu. Yalan.
E, neden Şenol abi?
Müjgan Hanım'la beni, beni konuşturun Müjgan Hanım'la.
Bir şey soracağım. Neden?
Nerede, nerede buluşmuş? Şenol'un evi neredeymiş?
Peki.
Şenol'un evi neredeymiş? Onu söylesin Müjgan Hanım bana.
Esra abla sözünü kesin bana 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 bunlar tuzak bana.
Evet.
Buna çok düşmanım var bana.
Sana bir şey söyleyeceğim. Kim düşmanlık yapmak istiyor?
Ben biliyorum o insanı biliyorum. Bana var ya benim var ya benim ben,
Ha niye düşmanlık yapmak istiyor?
Yani onu oraya çıktığını istemeyenler var.
benim benim var ya Esra abla yenge Esra abla yengemi dinleyin siz.
Efendim?
Onun çıktığını istemeyenler var oraya.
Hülya yengemi dinleyin. Beni çekemeyenler var.
O yüzden.
Dostuma çok düşmanım var.
Niye çekeme?
Ona oyun yapıyorlar. Allah aşkına yapma, yapıp da orada ağlatmasınlar onu.
Bir şey... Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şenol abi özünde iyi bir adam.
Sorun.
Yani ee, şah...
Gerçekten çok iyi bir insan.
Hayır, şahsına münasır bir adam. Biz geçen hafta da burada ağlama.
Heh.
Burada bir şeyler yaşadığımızda Şenol abiye Şenol abiye dönüp kızamıyorsun bile.
Sen ağlama Şenol abi, üzülme sen.
Çünkü Şenol abi garip bir şekilde tebessüm ettiriyor.
Ya onun var ya ağzında, yani kalbinde falan hiçbir şey yok. Ağzındaki hepsi, yani aklından geçen hepsi ağzında. Hiçbir şey yok onun şeysinde.
Siz mi bakıyorsunuz Şenol abiye?
Evet.
Sizinle beraber.
Yani evi ayrı. Evi ayrı ama yemeğimi yap der yaparız.
Evi ayrı, dünyası ayrı.
İstediği her şeyi yaparım. Alışverişe gidelim der.
Peki
Yani her, her dediğini yaparım ben onu.
şunu söyleyeceğim.
Üzmesinler Allah aşkına.
Yani Şenol gibi birine kim neden kötülük yapmak istesin?
Abisi de kızıyor bak, bakın burada.
Niye düşmanı olsun bu kadar iyi bir adamın?
Ya düşmanı falan değil, kendilerindendir. Muhakkak kendilerinden birisidir. Yani kim yapacak ona bu düşmanlığı?
Anladım. Çünkü baştan dedi ki bir kadın mı bir erkek mi diye sordu.
Yani muhakkak bunu tanıyan birisi dalga geçiyor.
Niye dalga geçsinler canım?
Heh. Muhakkak öyle bir şey var Esra Hanım. Yoksa gerçekten yok bak.
Şimdi bakın burada ihbar...
Hiç kim kız arkadaşı dahi olmadı onun.
Hayır. Ama burada bazı telefon yani e, ihbarlar var böyle hani arka arkaya olunca biz bunu değerlendirmeye alıyoruz.
Hayır hayır, yalan.
Değil.
Yalan. Hiç kesinlikle inanmayın.
Peki bir şey soracağım Songül'le ilgili.
Sorun. İstediğiniz sorun.
Aile aile Songül'ü istiyor mu istemiyor mu?
Yani biz Şenol abiye bıraktık. Tamam mı? O ne derse o olur.
O evet derse evet, hayır.
O evet derse olur, evet demese de olmaz.
Ne yapıyorsun Hülya?
O ne derse o olur.
Konuşabilir miyim yenge?
Konuş konuş hadi.
Hülya ne yapıyorsun?
Ya Şenol abi ya of ya.
İyiyim, üzülme. Niye, niye ağlıyorsun ki sen orada? Niye ağlıyorsun? Sakın bir daha orada ağlama. Niye ağlıyorsun sen? Sakın ağlama.
Ay bu
Onu sana ya birisi şaka yapıyor.
bence
Anladın mı?
Ben
Ya da çek istemeyen birisi
Şimdi tepki
şöyle söyleyeyim.
seni, seni üzmek için.
verirseniz haklı olduğunu karşı tarafa yansıtıyorsunuz.
Hülya abla yayın sonrasında sana bazı bilgiler verecekler. Ee, sen onları duy, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Esra Hanım, özellikle de sizinle de görüşmek isterim yani.
Tamam. Bazı bilgileri de verecekler bu telefon konuşmasıyla alakalı.
Tamam.
Şenol abi
Tamam abla.
Tamam.
bir şey sormak istiyorum.
Tamam.
Ee, Şenol abi.
Çok sağ olasınız.
Yani Mert
Bu gözyaşları e, sana atılan iftiradan dolayı mı? Yoksa eski kız arkadaşını hatırlayıp eski yaşadıklarını
Esra Hanım, benim kararım Esra Hanım.
Bana mı?
Esra Hanım.
hatırladığından dolayı mı?
Bana atılan iftiralardan dolayı.
düşmanım var diyor.
Çok dostumuzdan çok düşmanım var. Bana bunlar bir oyun, bana tuzak, beni çekem.
Ya senin gibi bir adama niye düşman olsunlar?
Esra abla bizim var ya, Hasköy'de var ya. Yengem kesildi mi telefonda? Devam ediyor mu?
Kesin bilmiyorum, hattadır.
Esra ablacığım biz Hasköy'de var ya, rahmetli annemin zamanında var ya, çok dostumuz, düşmanımız çok bizim. Beni çekemeyenler var. Ben onun kişileri var ya, bana bak, bunu var ya, bu bana oyun yapıyor, bize tuzak yapıyor, bizim mutluluğumuzu bozmaya çalışıyor.
Songül'ünle mutluluğunu bozmaya çalışıyorlar.
Evet, evet.
Bunu özellikle mi yapıyorlar diyorsun?
Esra abla bana ne dedi yengem, ne dedi Esra abla yengem? Bana biz...
Neyse ben şimdi bu görüşmeyle ilgili bazı bilgiler var. Onları da vereceğim. Sen o zaman diyeceksin.
Esra abla sözünü kesiyorum. Yenge bana ne dedi?
Söyle.
Onun kararı var ya, olmuş, olmuş, olmuş dedi. Olmuş bana bıraktı, olmuş, olmuş dedi. Yengem güzel konuştu.
Peki. Tamam. Yengen diyor ki biz Şenol'a bıraktık. Şenol Songül'e evet derse evet, hayır derse hayır. Ama sen de kamera arkasında arkadaşlarını ayrı ayrı çekip aslında ailem de istemiyor diyorsun. Niye bunu yapıyorsun?
Ya bir hata ettik o Esra abla ya.
Hata ettin.
Evet ya.
Peki.
Arkadaşlarım da ben, ben arkadaşlarımdan memnunum ben.
Esra Hanım.
Songül, e, hiç sana şu an kararını sormayacağım. Niye biliyor musun? Şenol abi biraz bir kendini toparlasın.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum Esra Hanım.
Söyle.
O şimdi dedim ki, diyelim ki mesela iftira atmışlar, yalan çıkmış. Belki iftiradır, günah boyuna gene belki doğru çıkan diye. Belki Şenol doğru söylüyor. Doğru çıksa da zaten hani benim kararım olumsuz.
Niye?
Olumsuz benim kararım. Düşündüm, iki gün düşündüm, taşındım.
Kararını olumsuz.
Kendisine karşı hani bir şey isteme, hissedemedim yani. Elektrik alamadım, hissedemedim.
Songül, biz sizi çok yakıştırdık. O kadar güzel duruyorsunuz ki
Ben aslında evlenmek istediğim kişi
Vallahi.
Songül.
istiyorum ki aile bağları düzgün olsun, düşkün birbirlerine.
Ama onun da aile bağları düzgün. Anacığını kaybetmiş, yengesi.
Songül Hanım, Songül Hanım, Songül Hanım,
Zaten ben kendisinden bir şey hissedemedim, yani elektrik alamadım.
Songül, Songül.
Songül Hanım bir şey soracağım da.
Bir dakika bir...
Ben o kadar yakıştırdım ki.
Songül'e bir şey soracağım.
Evet.
Songül Hanım, benim dört dörtlük bir ailem var. Beni çokça beni çekemeyen var. Beni kardeşlerim, benim bir abim var Esra abla. Bana canlı yayında ne diyormuş biliyor musun? Ben biliyorum onun olduğunu, kim olduğunu öğrendim. Ben ismini değiştirdi. Kim? Antalya'da bir abim var. Abimin hanımıdır mutlaka. Mutlaka odur. Sesinden anladım.
Ya niye böyle bir kötülük yapsınlar? En fazla mesela telefon gelirse aman Şen, şey, Şenol işe yaramaz bir adam, Şenol şöyle bir adam derler ama bu...
Bana bak.
Neyse detayları vereceğim ben.
Ya benim şimdi Esra ablacığım sözü kesiyorum.
Sen iyi hatırlayacaksın detayları verdiğimde.
Ablam sözünü kesiyorum. Bana bak, kuyuya bir taş atmış.
Ya. Ya benden ne istiyorsunuz siz?
İşte benim gözümü uzatmışsın.
Ne, ben size ne yaptım da benden istiyorsun? Ya benim mutluluğuma niye engel oluyorsunuz ya?
Mutluluğuna engel olmaya çalışıyorlar.
Ya ya ne istiyorsunuz? Bayanda ne istiyorsunuz?
Peki.
Benden ne istiyorsun sen ya? O, olursa olur, olmazsa ne yapalım ya?
Şimdi birazcık
Hayat devam ediyor ya. Ölümün çaresi yok ya.
aynı ölümün çaresi yok.
Bu ne?
Birazcık dinlenin.
Songül Hanım. Songül Hanım.
Şenol sen duyma onun söylediğini.
Tamam.
Birazcık dinlen öyle gel. Tamam mı?
Oldu abla.
Hadi ağlama beni de üzme.
Kusura bakmayın hanım, siz de başınızı ağrıttık.
Estağfurullah.
Başınızı mı ağrıttın?
Başınızı ağrıttım, özür dilerim sizden.
Hadi gel.
Şenol. Sağ ol canım.
Ya Şenol abi ya. Of.
Benim karakterim.
Bak işte yani Şenol abi çapkınlık yapsa ona kızamazsın bile ya.
Esra Hanım, Songül Hanım da bunu yaptırmış olabilir. Ben böyle bir düşünce içerisine girdim.
Ne?
Songül Hanım da bu böyle bir organizasyon yapmış olabilir. Biz Şenol abiyi tanıyoruz.
Ay niye yapsın ya?
Otelden tanıyoruz. Gariban teki böyle oturuyor. Hiç kimseyle böyle bize muhabbet yapıyor. En küçük bir kalbimizi kırsın binlerce kere özür diliyor.
Bak şimdi gönül ilişkisinin hani hiçbir şeyle alakası yok.
Ama ben inanmadım bayanın telefondaki sesine.
Yani ba- bazı bilgiler verdi işte hani e, onunla tanıştığı, görüştüğü zamanlar. Şenol abi zaten kelime aralarında açtırma ağzımı dedi. Neyse. Peki. Esra.